We make the strings
louder.
Selam gençler, ben Jaack, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Don't Press the Button oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen öldüm çünkü size giriş yapıyordum yani, o yüzden öldüm. Yoksa arkadaşlar biliyorsunuz ki Jaack Pro'dur arkadaşlar. Hemen şöyle tekrardan bir gidelim, butonumuza basalım derken abi nereye geldik? Nereye? Bayağı bir hızlı başladık. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Abi ne oluyor? Ne oluyor bir dakika? Yorum yaparsanız da çok ama çok güzel olur. Arkadaşlarınızla paylaşmanızı söylememe gerek yok galiba artık arkadaşlar. Biliyorsunuzdur. Abi ne oluyor şu an, hareket edemiyorum arkadaşlar. Galiba burada kalmamız lazım abi. Anlamadım şu an ama bir şey. Abi tipimize bakın yalnız. Çok çok değişik oluyorsunuz. Jaack dostum ne oluyor sana dostum? Şöyle arkadaşlar masa koyup abi anladım. Masa koyup milleti düşürmeye çalışıyoruz aşağıya galiba. Şu an öyle bir şey yapıyoruz diye düşünüyorum. Ama bilmiyorum arkadaşlar. Bakın şimdi göstereyim size hemen. Dostum ne oluyor? Çok değişik şeyler oluyor bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Discord sunucumuz açılmış bulunmakta. Aşağıdaki linkten katılabilirsiniz Discord'um. Arkadaşlar sizlerle birlikte videolar çekeceğim yani, haberiniz olsun. O yüzden katılmayı unutmayın. Gerçekten Discord'da çok güzel şeyler yapmayı düşünüyorum. Meteorlar düşüyor arkadaşlar. Şu an meteorlardan korunmaya çalışıyoruz dostum. Bakın arkadaşlar ölenler var. Dostum bana gelme lütfen, bana gelme. Hadi Jaack, hadi Jaack dostum, sen prosun, yaparsın böyle şeyleri. Dediğim gibi arkadaşlar Discord'a gelirseniz eğer beraber videolar çekeceğiz, bir şeyler yapacağız. Yani arkadaşlar öldüm ya. Bakın arkadaşlar Discord'a gelin, yoksa ölüyorum ya. Discord'a gelmeyi unutmayın. Beraber videolar çekeceğiz, konuşacağız, gerek sohbet gerek başka bir şey yapacağız arkadaşlar. O yüzden gelmeyi gerçekten unutmayın. Hani orada çekilişler de düzenlemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Fake değil yani, gerçek çekilişler düzenlemeyi düşünüyorum. Abi nereye geçeceğiz? Abi bu ne? Abi şimdi nane yedik biz arkadaşlar. Ben çok iyi zıplarım. <laughs> Tam da ortasına oturduk arkadaşlar. Çok kötü zıpladık ya. Tam böyle zıplamak bizim işimiz dedik arkadaşlar. Üstüne oturduk resmen. Çok kötü oldu ama sıkıntı yok. Bakın arkadaşlar off ya falan diyorlar. Arkadaşlar bu arada Discord'da geldiğinizde ileride duyuru atacağım. Yani Discord'dan duyuracağım size. Beraber video çekeceğiz diye. Oyuna girin diye duyuracağım. Arkadaşlar bakın Discord'da paylaştım. Join'im açık benim. Benim oyunuma gelebilirsiniz arkadaşlar. Bakın abi nasılsın diyorlar. Yani tanıdılar arkadaşlar çünkü join'imi açtım, Discord'dan da duydum. Eğer siz de Discord'a katılırsanız arkadaşlar oyuna gireceğim zaman duyuruyorum ve join açık bir şekilde katılabiliyorsunuz oyunuma. Yani o yüzden arkadaşlar Discord gerçekten çok önemli. Haberiniz olsun. Şöyle bize cevap verelim. İyiyim dostum. Sen nasılsın diyelim arkadaşlar. Yazdık. Gördüğünüz gibi. Yani o yüzden arkadaşlar dediğim gibi Discord gerçekten çok önemli. Abi niye para çıkıyor? Oo abi nasıl gidiyoruz şu anda arkadaşlar? Çok değişik bir şekilde gidiyoruz. Abi gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Abi yiyor bizi şu anda dostum. Arkadaşlar umarım arkadaşlar şu an bizi ne yapıyor buradan? Dışarı atıyor arkadaşlar ya. <laughs> Arkadaşlar ne oluyor şu anda? Bizim oradan kurtulmamız mı lazımdı? Orada mı kalmamız lazımdı? Anlamadım ki. Dostum ne yapacağız burada? Şimdi ben anlamadım. Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Yani bilmiyorum, gördüğünüz gibi oynuyoruz yani. Hadi bakalım basacağız mı, ne yapacağız? Gitmeyecekmişiz galiba oraya arkadaşlar. Anlamadım ki ben de. Hiçbir şey anlamadım ama. Arkadaşlar bu arada videolarımı izliyorsunuz ama şu an ekranda gördüğünüz gibi kimse abone olmuyor. Yani çok az bir kesim arkadaşlar abone oluyor. Videolarımı izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Ayıp ediyorsunuz gerçekten. Emeğe saygı olarak bari abone olun diyelim yani. Haberiniz olsun.
Videoları izleyin arkadaşlar. Abone de olun, like da atın. Arkadaşlar bu arada hani bu arada Discord için tekrar konuşayım. Beraber video çekeceğimizi duyuracağım arkadaşlar sizlere. Diyeceğim ki işte arkadaşlar video çekeceğiz. İşte herkes gelsin odaya toplansın falan yani. Sesli bir şekilde videolar çekeceğiz size. Ama arkadaşlar hani Discord'a gelip hadi video çekmiyoruz falan diye sormayın. Ben onları duyuracağım size dediğim gibi. Video çekeceğimizden falan haberiniz olacak yani arkadaşlar, duyuracağım çünkü size. Rahat olun yani. Sadece gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Gerçekten oradan çok güzel şeyler yapacağız da. Abi buradan galiba dediğim gibi yapacağız ya. Yani çok değişik bir şeyler oluyor şu anda dostum. Ne yapıyorsun dostum? Arkadaşlar görüyorsunuz yani herkes aşağı düşüyor. Abi gene kurtulduk galiba. Ne oluyor şu anda? Ne yapacağız şu anda dostum? Hadi bakalım abi. Basalım gene. Abi burası neresi? Abi çok değişik arkadaşlar şu anda. Bu ne? Kumdan bir kale gibi arkadaşlar bu ya. Çok değişik bir şey ama şu buraya mı çıkacağız? Arkadaşlar her yerde bir parkur bir şey var. Herkes buradan çıkmaya... Abi anladım. Buraların üstüne çıkmaya çalışacakmışız. Lazer bizi eritti arkadaşlar. Lav geliyormuş. Abi işte arkadaşlar 15 kişi olunca böyle gördüğünüz gibi çıkamıyoruz. Herkes birbirini blokluyor ama sıkıntı yok ya. Eğlenceli arkadaşlar. Çok kişi olmak gerçekten eğlenceli. Arkadaşlar bu arada Discord'u tekrardan söyleyeyim size. Yani orada çok güzel muhabbetler dönüyor. Arkadaşlarımızla birlikte konuşabilirsiniz. Birlikte Roblox oyunları oynayabilirsiniz. Yani tek oynamaktan sıkılıyorsanız arkadaşlar beraber oynayabilirsiniz. Bakın arkadaşlar halen abi nasılsın falan diyorlar. Dostlarım iyiyim. Şöyle devam edelim abi. Ne oluyor şu anda ya? Çok değişik şeyler geldik arkadaşlar. Ben bu videoda bayağı bir duyuru yaptım. Hani yeni şeyler yaptığımız için çoğu bir duyuru videosu oldu arkadaşlar. Sıkıntı yok yani, bir duyuru videosu gibi bir şey oldu ama sıkıntı yok. Şöyle devam edelim, oynuyoruz yani bir yandan. Arkadaşımız Türk var mı dedi. Yani bilmiyorum dostum, sence var mıdır yani? Şu an var mıdır yok mudur bilmiyorum dostum. Şöyle devam edelim. Bu bizim izleyicimiz bu arada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani oynuyoruz beraber. Dostum bak sen benim kıyafetimi giymişsin ha, tamam mı? Benim kıyafetimi giyme. Arkadaşlar bu arada 300 abonede bir Roblox çekiliş yapmayı düşünüyorum. Yani hep birlikte güzel bir çekiliş olur diye düşünüyorum. Kendime neden Robux almadığımı da söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi video izleyen bazı arkadaşların Robux yoktur belki. Karakteri falan yoktur. Hani onlar böyle görüp de hani keşke bende de olsun falan demesinler diye arkadaşlar. Kendime kıyafet almıyorum ama belli olmaz arkadaşlar. Robux'ta kendime bir şeyler alabilirim. Yani söyleyeyim de arkadaşlar sonra neden yapmıyorsun falan demeyin yani. Ve devam edelim, biz de gelelim şuraya bakalım dostum. Abi ne oluyor? Gene aynı yere gidiyoruz arkadaşlar. Bakın ben bu sefer buradan kurtulmayı düşünüyorum yani. Bakalım. Ben buradan kurtuldum arkadaşlar. Şöyle çok güzel zıplıyoruz bu arada. Koşmaya başladık da. Abi ağzından girdik. Hayır buradan çıkmayacağım dostum. Buradan çıkmayacağım. Hayır çıktık ya. Orada kalmamız gerekiyor galiba arkadaşlar. Şu arkadaşlar en fazla parayı bizim gördüğünüz gibi takipçimiz toplamış dostum ya. Arkadaşlar görüyorsunuz yani. Bizim takipçimiz bizden daha iyi oynuyor yani. Ve devam edelim. Abi ne oluyor şu anda? Abi bu ne? Hortum arkadaşlar. Hortumdan kaçacağız şu anda. Oha hortum attı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Herkes atıyorlar. Abi kaçıyorum arkadaşlar şu anda hızlı bir şekilde. Dostum bak hortum. Yapma abi yapma ya. Şurada video çekiyoruz. Ne yapıyorsun be? Ayıp değil mi senin yaptığın hortum? Görüyorsunuz arkadaşlar şu anda çok güzel bir şekilde. Abi ne yapıyorsun sen? Adam arkasına ateş çıkarıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar hortum eğlenceliymiş bu arada. Ben sevdim yani. Ben eğlenmek için bile biniyorum arkadaşlar hortuma gördüğünüz gibi. Derken düştük yani. Arkadaşlar eğlenmek için binilmiyormuş. Şu an onu fark ettim ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu arada arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Abi ne oluyor? Abi ya hayır ya. Arkadaşlar tam araya girecektim. Sıkıntı yok ya. Sıkıntı yok arkadaşlar. Jaack Pro'dur. Bunu da başaracağım. İnanıyorum yani. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı eğlenceli oluyor ya. <laughs> Arkadaşlar random atıyorlar yani. Şurada ne yapacağız arkadaşlar? Video mu çekeceğiz? Green screen burası, anlamadım ki. Dostum selamlar. Ne yapıyorsunuz dostlar? Bakalım arkadaşlar.
Hadi bakalım abi. Arkadaşlar şu tipe bak. Aa, fotoğraf çekiliyoruz arkadaşlar. Şimdi anladım olayı. Dostum beni de çeker misin dostum? Bizi de çeker misin takipçileriyle? Keşke takipçilerimle arkadaşlar bir fotoğrafımız olsaydı ya. Ayıp değil mi bu yaptığınız? Püh! Arkadaşlar görüyorsunuz yani. Çok kötü şeyler oldu. Abi bu ne? Abi onun ağzından bir şey mi çıkıyor? Bakın arkadaşlar ben daha ilk defa oynuyorum yani ne bileyim ben şimdi onun ağzından bir şey çıkacağını. Ben zannettim ki onun ağzına girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani gerçekten ayıp şeyler yapıyorlar. Arkadaşlar görüyorsunuz abi diyor. <laughs> Dostum ne yapayım ne yapayım yani. Arkadaşlar biliyorsunuz yani videodan önce oynamadığım için arkadaşlar ne olduğunu pek fazla bilmiyorum ama arkadaşlar parkurcu olduğumuzu herkes bilir yani. Arkadaşlar Jack'i bilen bilir, kendisi parkurcu bir çocuktur yani. O yüzden sıkıntı yok. Bakın arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde bakın. Yani her türlü arkadaşlar biliyorsunuz. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Orayı görmediniz çünkü öyle bir şey yok. Parkurcudur arkadaşlar Jaack işte ya. Abone olup like atın. Sıkıntı yok. Şöyle gidelim arkadaşlar. Abi oradan düşmemeniz gerekiyordu ya. Hile açmışlar arkadaşlar. Oyun kendisi hile, ben size söyleyeyim yani. Böyle bir şey olamaz çünkü. Abi ne oluyor ya? Gidecektik biz oradan ya. Abi hemen elması alayım da şöyle. Dostum top mu oynayacağız? Bakın futbolda bilenler bilir. Adopt Me'den iyiyimdir yani. O yüzden gördüğünüz gibi top da bende zaten. O yüzden ayağınızı denk alın arkadaşlar. Gol yemeyin. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz top halen bize. Şöyle gidiyoruz kaleye, atacağız topumuzu. Hadi bakalım dostum, çık oradan çık oradan çık oradan. Şut çekeyim buraya. Hadi bakayım ne oldu dostlarım? Arkadaşlar görüyorsunuz yani nasıl oynadığımızı. Jaack arkadaşlar bu işin piri gerçekten yani, biliyor top oynamayı. Şöyle gidelim top atalım hadi hadi dostum, bana bırakın dostum. Dostum nasıl izleyicisiniz ya, ayıp değil mi? Arkadaşlar bu arada dediğim gibi sesli videolar da çekeceğim sizlerle birlikte. O yüzden Discord'da kesinlikle ama kesinlikle gelmeyi unutmayın. Açıklama kısmında arkadaşlar ve yorumlarda Discord linkimiz var. Yani birlikte sesli videolar çekeceğiz. Böyle gördüğünüz gibi join açıp böyle oyunuma katılabileceksiniz. O yüzden arkadaşlar bekliyorum sizi. Bakın arkadaşlar kaleci falan hemen organize ediyorlar her şeyi abi. Abi ne oluyor? Ev patladı arkadaşlar şu anda. Birisi öldü gene. Yani arkadaşlar bu harita bildiğiniz troll haritası bence. Butona bas. Butona basma değil de arkadaşlar. Bence troll haritası olması lazımmış bu ismin. Troll oyunu olması lazımmış arkadaşlar bence bu oyunun ya. Çünkü çok değişik şeyler oluyor yani gördüğünüz gibi. Ben eğleniyorum arkadaşlar. Umarım siz de eğleniyorsunuzdur. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız çok ama çok güzel olur. Arkadaşlarınıza paylaşın ki arkadaşlar ailemiz daha çok büyüsün diyelim. Şöyle gidelim arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bu arada 3 abonede çok güzel bir Roblox çekilişi yapacağım arkadaşlar. Gerçekten yapacağım. Fake değil yani. Haberiniz olsun. Canlı yayında yaparım yani, görürsünüz nasıl bir şey yaptığımı. O yüzden arkadaşlar takipte kalmayı unutmayın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şişko deniz geldi diyor abi. Bize şöyle gidelim. Abi ne oluyor? Şimdi arkadaşlar diyor ki platformun üstüne çık. Abi çıkacaktım, niye orada yapıyorsun? Arkadaşlar bakın ben video çekiyorum diye burada bana suikast yapıyorlar ya. Ayıp değil mi bu yaptıkları? Gerçekten arkadaşlar görüyorsunuz yani. Bu ne abi ya? Çıkalım abi, ne oluyor şu anda? Hadi gene basacağız galiba arkadaşlar. 3, 2, 1 go diyor arkadaşlar. Gene bir şey oluyor abi. Ne oluyor? Ne yapacağız dostum? Basıyor muyuz butona? Bastık, ne oldu? Ne oluyor yani arkadaşlar? Ben gideyim para toplayacağım ya. Bana ne ya? Ben para toplayacağım arkadaşlar. Öyle bir şey olamaz ya. Dostum arkadaşlar paraları biz toplayalım da. Bakın arkadaşlar geliyorlar. Bunlar bizim takipçiler olabilir, bilmiyorum arkadaşlar. Karışık çünkü. Abi gene bir dalga geliyor. Bakın arkadaşlar şimdi izleyin abi. Jaack hadi dostum yaparsın. Abi nasıl? Arkadaşlar gördünüz. Nerede olmam gerekiyordu abi zaten şu ortadaydım yani. Solumuz çarptı galiba, anlamadım ki. Abi sen niye incesin peki? Arkadaşlar şu kız bayağı ince, niye böyle <laughs> acaba? Tipe bakın. <laughs> Abi çok tatlı.
Niye öyle acaba bilmiyorum ama. Gidelim arkadaşlar. Gene birinci mi olduk, ne olduk? Arkadaşlar halen üçüncüyüz bu arada bakın. Coins'imiz arkadaşlar halen 100. Diamond'ımız da 3 arkadaşlar. Sıkıntı yok yani. Devam edelim dostum. <laughs> Yavaş diyorlar ya bir de arkadaşlar, görüyorsunuz. Abi ne oluyor? Uzaya geldik. Abi. Abi yemin ediyorum ne oluyor şu anda arkadaşlar, hiçbir fikrim yok ya. Çok değişik arkadaşlar şu an, baksanız abi. <laughs> A falan yazıyorlar. Abi çok güzel uçuyoruz şu anda arkadaşlar, bildiğiniz. Bayağı fazla bir uçuyoruz şöyle. Acaba bir yukarıya mı çıkıyoruz anlamadım ki. Dostum sen küfür mü ediyorsun, ne yapıyorsun? Abi gene arkadaşlar görüyorsunuz değişik bir yere geldik yani, halen zıplayabiliyoruz. Neyse şu an düzeldi. Arkadaşlar bu parkuru bitireyim, sonra videoyu da bitireceğim yani. Yeter arkadaşlar ya. Vallahi yeter. Şuna bakın. Çok güzel bir şekilde. Hadi dostum bak Jaack, sen parkurcu değil misin oğlum? Ha, parkurcu değil misin? Ayıp değil mi senin yaptın? Hey dostum oynuyorum işte, ne var? Arkadaşlar gördüğünüz gibi Jaack ağlıyor yani. Oynuyorum diyor ama görüyorsunuz arkadaşlar Jaack'in nasıl bir şey olduğunu. Bilmiyorum arkadaşlar. Jaack'i de arkadaşlar, Jaack'i desteklemek istiyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmında Jaack'i destekliyorum yazabilirsiniz yani. Siz bilirsiniz. Şöyle gidelim, görüyorsunuz. Aferin dostum Jaack. Hadi bakalım yaparsın. Dostum ben bu işi biliyorum, neden konuşuyorsun ki? Başımı şişirdin sabahtan beri zaten. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Jaack biraz sinirli, niye bilmiyorum. Galiba sevgilisinden ayrıldı yine. Yani arkadaşlar ben bu sevgili konusunda ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Görüyorsunuz Jaack arkadaşlar çok yakışıklı olduğu için böyle sevgilisi falan bayağı bir oluyor arkadaşlar. Yani Jaack arkadaşlar bu ya. Çok değişik bir çocuk biliyorsunuz. Abi ne oluyor arkadaşlar, bu çok zor ya. Dostum düşüyorduk arkadaşlar, görüyorsunuz. Jaack prosun oğlum sen, hadi yapabilirsin dostum. Jaack hayır dostum, Jaack ne yapıyorsun dostum? Hadi bunu da açıkla şimdi bize, hadi. Dostum yerler sökülüyor, ne yapayım yani? Arkadaşlar görüyorsunuz Jaack yani bugün biraz atarlı ama sıkıntı yok. Abi burada bir şey mi yazacak acaba arkadaşlar? Burayın hepsi düşecek bir şey mi yazacak bilmiyorum abi. Şöyle bakalım ne oluyor abi, aşağı atladık arkadaşlar. Gene bir Robux alalım abi. İkinci olduk, çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz kolay diyorum ölüyorum yazmış adam. Yani yapacak bir şey yok dostum. Ben de yeşile geldim ya. Ben yeşile inanıyorum dostum. Hadi bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi anladım olayı. Bir yer gidiyor arkadaşlar, diğer yerler kalıyor. Öyle bir şey yapmışlar. Hadi bakalım. Herkes maviye gidiyor. Niye bilmiyorum ama herkes maviye gidiyor. Ben de maviye gidelim bakalım arkadaşlar. Biz de maviye gidelim. Ne olacak abi burada? Ne olacak dostum? Merhaba dostum. Abi arkadaşlar görüyorsunuz şimdi hangi renge gideceğiz? O zaman şimdi yeşile gideceğiz diye düşünüyorum ben abi. Yeşile gideceğiz değil mi? Aynen. Ya bence de yeşile gideceğiz arkadaşlar. Çünkü daha demin burası yok oldu, orası geldi falan filan. Hadi bakalım. Hadi bakalım dostum. Arkadaşlar görüyorsunuz bu sefer de sarı gitti. Yani bence sarıya gideceğiz bu sefer. Hadi bakalım koşun dostlar. Bu oyunu ölmeyeceğiz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar artık videonun kapanışını yapmanın zamanı geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birinci olduk. 140 coins'imiz var ve 4 diamond'ımız var. Arkadaşlar dediğim gibi Discord'a gelmeyi unutmayın. Orada çok güzel içerikler planlıyorum. Yani sizlerle birlikte videolar çekeceğim. Başka şeyler yapacağım falan. Arkadaşlar görüyorsunuz takipçi de geldi, bir şeyler yapıyor. Arkadaşlar dediğim gibi Discord'a kesinlikle ama kesinlikle katılmayı unutmayın. Yorum yapmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın kanalıma. Kendinize bakın diyorum. Hoşçakalın.
Back to the past and rewind. Jack, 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 Jack. Watch out. Jack, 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 Jack.